Şimdi yüz sene önce Müslümanlar çocuklarını hahamlardan, Yahudi hahamlarından ve Hristiyan papazlarından diploma alıp gelsinler diye filan Batı Üniversitesi'ne gönderdiler. Onlar çocuklarımızı gönderdiler. elli sene yüz sene sonra baktık ki dinimizin hadis bölümünde sıkıntı varmış. Meğer ki Buhari'de bir sürü yanlışlıklar varmış. Bunu Hristiyanlar ve Yahudiler keşfetti. Kendi muharref kitaplarına benzetmeye kalktılar. Bizim elimizdeki kaynakları da. Şimdi birileri karşımıza çıkıp Kur'an, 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 ne derse Kur'an başımızın üstünde. Hadislere gelince onu Emevi uydurdu, bunu Abbasi uydurdu diye böyle sanki ansiklopedi baskı farklılıkları varmış gibi anlatıyorlar ya. Şu Kur'an düşkünlüğü gibi gösterilen tavır var ya, çok geçmez. yirmi sene, otuz sene Allah bilir, İnşallah da olmaz. Kur'an'da da esasen bazı yanlışlıklar varmış, büyük gayretler üzerine bunu düzelteceğiz Allah'ın izniyle dendiğini de duyanlar şaşmasınlar. Bu keramet midir? Yoksa görünen köy müdür? Onu bilemem. Önce dış kapıyı zorluyor hırsız, sonra bileziklerin bulunduğu kapıyı açacak. Şimdi Buhari'ye sataşılırken, Müslim'e sataşılırken ki her ikisi de masum, Kur'an düzeyinde bir kitap değil, bunu zaten konuşuyoruz. Bunu yapanların bilerek veya bilmeyerek asıl hedeflerinin Allah'ın kitabı olduğunu bilelim. Ona göre Kur'an'ımıza, Peygamberimize sahip çıkalım.
Haberi sadık iki kısımdır. Haberi veya da üç kısım, bazen üç kısım yapmışlar. Birinci haberi sadık peygamberin haberi. Şimdi burada Allah'ın haberi demiyoruz. Niçin demiyoruz? Çünkü Allah'ın haberi peygamber ihbar ediyor. Kur'an-ı Kerim Allah-u Teala'nın kelamı olduğunu yine de peygamber söylemiştir. Anladınız? Bu açıdan dolayı yani Peygamber Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim Allah-u Teala'nın kelamı olduğunu söylemeseydi Kur'an-ı Kerim Allah-u Teala'nın kelamı olduğunu sabit olmayacaktı. Öyle değil midir? De demeseydi sabit olacak mıydı? Bundan dolayı bak sünnetin önemi burada belli oluyor. Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim Allah-u Teala'nın kelamı söylemesi bir sünnettir.
Bir sünnettir. Kur'an sünnetle sabit oluyor. Anladınız? Ben peygamberim demesi sünnetten değil midir? Peygamberliği o sözle sabit oluyor. İslam dini Allah-u Teala'nın dinidir demesi bir sünnettir. Bir sünnettir. İslam dini o sünnetle sabit oluyor. Anlaşıldı? Sünnet bir manada istidlal min haythu thubutul Kur'ani biha Kur'an'dan öncedendir. Ama min haythu ki Kur'an Allahu Teala'nın kelamıdır. Sünnet peygamberin kelamıdır. Kur'an önde geliyor. Anladınız? Yoksa istidlal açısından sünnet Kur'an-ı Kerim'den önceden geliyor. Mertebesi önceden. Çünkü söylemezse Kur'an'ın kendisi sabit olmaz. Kur'an-ı Kerim'in kendisi sabit olmaz. Evet.
Kur'an hadissiz anlaşılmaz. Mümkünü yok. Çünkü bak Allah diyor ki ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete. Kur'an söylüyor bunu. Benim peygamberim size kitap öğretecek. Ne o? Kur'an. Hikmet öğretecek diyor. O kitaptan başka bir şey. Atıf mugayeret iktiza eder. Bir şey bir şey atfettiyse o başka bir şeydir. Hikmet nedir? Sünnettir. Resulullah diyor ki "Ütitül Kur'an." Bana Kur'an verildi ve minel hikmeti misleyi. İki misli de hikmet verildi. Yani sünnettir. Şimdi Kur'an diyor ki "Akîmus salah." Salatı ikame edin diyor. Bu salatın
Ben namazı kılın diyor yani.
şimdi namaz kılın diye anlayamaz ki. Sahabe de anlayamaz bunu. Ekîmus salat geldi Kur'an. Salatı ikame edin. Salat kelimesi Arapçada dua manasına geliyor. Başka lügatları var. Şimdi bunun şekli ne? Bu şekilsiz bir şey midir? Yani elini kaldırdın veya kaldırmadın, içinden bir dua ettin. Bitti mi bu iş şimdi vazife? Öbür ayette diyor irka'u vescudu. Rükû edin, secde edin. Öbür ayette diyor kumu lillah, Allah için ayakta durun. Öbür ayette diyor fakra'u mâ teyessera minel Kur'an. Kur'an'dan kolayınıza geleni kıraat okuyun. E bu nasıl birleştirilecek bir şey yok? Bu adam bunun en azı ne? Ekalli ne? Farzın en ufağı ne? Bir şey, kimse bir şey bilemiyor. Bu sefer Allah Teala buyuruyor. Yine ayet bu. Ve ma atâkumur rasûl fehudû. Peygamber gönderdim. Ne verirse onu alın. Ve ma nehâkum anhu fentehu. Sizi yasakladığı şeyi bırakın diyor. Şimdi geçen altın ipeyi sordunuz. Bu peygamberin yasağıyla haramdır. Resulullah buyuruyor. İnnemâ harrame Resulullah mislu mâ harramallah. Peygamber, benim haram Allah'ın haramı gibidir diyor. Peki Kur'an'dan delil istiyorsunuz şimdi. Men yuti'ir Rasul fakat ata Allah diyor. Peygamberime itaat eden bana itaat etmiştir. Kul ati'ullah ve ati'ur Rasul. Kur'an'da hiç ayrılmıyor birbirinden. Allah'a itaat peşine peygambere itaat. Eğer sadece Kur'an'da olsaydı bu Resul'e itaate lüzum yoktu. Çünkü zaten Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğunu herkes biliyordu. Resul'e itaat başka bir yerde. O da nedir? Kur'an'ın izahında. Çünkü Kur'an anayasa gibi.
Kabul edildiği zaman bundan herkes istediğini çıkarabilir. Onun için Resulullah Efendimiz buna şey get- şerh getirdi. Ne dedi? Sallu, namaz kılın, kemâ ra'aytumûnû usalli. Beni bak, görün, nasıl kılıyorsam öyle kılacaksınız. Şimdi bunun tafsilatı Kur'an'da yok. Şu anda bu namaz hiç olmaz. Beş vakti bile işaret var. Hayne tümsûne ve hayne tusbihûne, akşam vakti, sabah vakti, bu hamse diye beş geçmiyor. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iftaradallahu hamse salavat. Beş vakti farz etti diyor. Şimdi bu hadis-i şerifleri anlamadığı zaman din kalmıyor. Atü zekat, zekat verin diyor. Kırkta bir demiyor. Koyundan var mı, altından var mı, hangi maldan yok var, hiçbir şey demiyor. Bu zekatı veremeyiz ki. Ne ölçüyle vereceğiz? Yani hac. Etimul hacce vel umrete lillah. Haccı ömreyi tamamlayın diyor. Farzları bile yok orada. E, işaret var. Vel yettavvehu, işte tavaf etsinler diyor. O farz tavafını alıyoruz onu. İşte efendim diğer bazı şeyleri var. Efendim sa'ye mesela hiçbir şey işaret et, etmeyebilir. Ha, tamam. İnne safa vel mervete min şairillah. Orada diyor Allah'ın dinini nişanlandır. Hep işaretler var. Peki bunun hangisi farz? Olmazsa olmaz. Hangisi vacip? Hangisi sünnet olmazsa olur? E bunların hiçbir taksimatı yok. Bu sefer Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Huzu anni menasikekum. Bir hac yaptı. Bir kere yaptı zaten. Fethedildi. Bir kere ömrü nasip oldu. Haccı da yapardı. yüz on dört bin sahabeyle yaptı tatbikatlı. Benden öğrenin vazifelerinizi dedi. Bütün sahabe de bunu kaptılar. Ona da hafıza da çok. Allah ona göre yaratmış o sahabeyi. Aldılar bize kadar getirdiler. Bu geliş şeklinde de ne var? Yani onda yanlış söylüyorlar. iki yüz sene sonra Buhari'de başladı. iki yüz sene hadis yok. Olur mu canım? iki yüz sene? Amr ibn As sahabe bile yazıyordu. Sahabeden yazı müsaadesi alanlar oldu. Efendimiz yazın buyurdu. Yani orayı da niye söylüyorlar? En eski kaynak iki yüz sene sonra irtibat kopmuş. Nerede kopmuş efendim? Sahabeden Ebu Hureyre yazmazdı. Efendimiz ona duası var, unutmazdı hiçbir şey. Ama Abdullah İbni Amr İbni As yazardı. Yani sahabe, Efendimizin zamanında yazı var. E mektup yazmış Kayser'e zaten duruyor krallara falan. Derilere şuna buna. Yazılar başlamıştı. E dolayısıyla hadisler zaten o zaman yazılmıştı. Oradan sahabeden e, tabiine, ondan ona aldılar. Bunlar o zaman böyle değildi ki. İlim merakı. Bir hadis için Bağdat'tan Arafat'a gidiyor. Ebu Hureyre'yi bulayım da ben ondan duyayım diye. Adamlar böyleydi. Yani Ahmed İbni Hanbel müçtehittir. E bir milyon hadis ezbere biliyor.
Bir milyon hadis.
Bir milyon hadisi ravileriyle. Ravi ne demek?
Kimden rivayet edenler yani.
Ravi ne demek? Ahmed İbni Hanbel'den Efendimizin arasında ortalama dört beş var. Bazısında altı yedi girer, bazı uzun yaşayan adama denk gelirse üç dörtte kalır. Şimdi bu hesabı yaptığınız zaman bir milyon hadisin nereden baksanız üç dört milyon adam ismi lazımdır. Bu adam isimleri yetmiyor. Adamın aklı yerinde mi? Yalancı mı? Bütün etütleri yapılması lazım geliyor. İşte İmam Buhari gitti bir adamdan hadis alma, büyük hadis alimi o zamanki, gitti baktı, elinde bir şey böyle çağırıyor, atı çağırıyor. Elinde de bir şey yok. Ya döndü. Dediler bu, dediler bu en büyük muhaddis.
Delirmiş.
Dedi atı kandıran ben de kandırır dedi. Bu kadar incelediler, bu kadar incelediler. Hiçbir şey. Onun için Buhari niye en sahih? E şimdi Müslim ona göre ama sade onlar değil. Mesela Buhari'nin hocası var Abdurrazzak. E onun Musannefi kitabı elimizde. İlk Buhari'de başlamış. Nereden çıktı bu? Sünnetsiz Kur'an olmaz.
Ben sade Kur'an'a bakarım diyenler hakkında hadis vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aynen Ebu Davud hadisi. Şu andaki şu koltuklara oturanları görmüş. La ülfiyenne ahadekum müttekiyen ala eriketihi. Sakın sizin birinizin diyor koltuğuna yaslanıp ma vecedna fi kitabillahi itteba'na. Kur'an'da bulduğuma uyarım, bulmadığımı reddederim derken yakalamayayım diyor. Ahir zamanda bunlar gelecek, benim hadislerimi inkar edecekler. Bunların hepsini beyan etmiş. Peki Kur'an, peygamberimin verdiğini alın deyince ne, ne demiş oluyor? E ona itaat edin derken ne demiş oluyor? Yani bu soruyoruz, namaz nasıl kılacak? Şöyle diyor. E sen bunu nerede? Dört rekat. Hadi bakalım şimdi. Öğlen namazı dört rekat. Bul bunu Kur'an'da. Yok. Mecbursun hadise o zaman. E o noktada mecbursan diğerlerinde de mecbursun. Yalnız hadis Kur'an'dan çok olması, çünkü Kur'an işte anayasa ezberlenecek. Hafızların hıfzında kalacak. Hadislerin hepsi birden ezberleme imkanı yok. Onun için Allah Teala iki türlü vahiy var. Vahiy metlu, vahiy gayrimetlu. Bir Kur'an'da namazda kıraat yerine geçer, o Kur'an'ın lafzıdır. Bir de namazda kıraat yapamazsınız. Ama mana aynı Allah'tan geliyor, lafız Efendimiz'den geliyor. Yani lafzı o kuruyor, mana mesela ipeyi ben haram ettim. Mana Allah'tan. Peygamber nasıl kendini haram edecek? Ama lafzını o kuruyor. Diyor ki, bu diyor ümmetimin erkeklerine haramdır. Bu lafız Resulullah'ın lafzıdır. Bundan sen namaz kılamazsın. Hmm. Fatiha'dan sonra bunu tilavet yapamazsın bu hadislerle. Ama manada farkı yok. Çünkü neden? Nasıl haram edecek kendi kendine? E zaten diyor velev tekavvele aleyna bazal kavil. Benim adıma bir şey uydursa yakalayakaz ne aminu bil yemin. Tutarım yakalarım keserim damarını diyor. Yani bu kadar hadisi söyleyecek. Allah da ona bir şey yapmadıysa zaten hadislerin garantili Allah'ın razı olduğu anlaşılıyor. Madem ki tebliğimi bitirdim dedi gitti. E şimdi burada hadisleri devreye sokmadan biz hiçbir şeyi anlayamayız. Yani ayetlerdeki ne salatı ne zekatı mecburuz. Yalnız hadislerde tabii ne dedik? İtikat meseleleri, hüküm meselelerinde efendim teşdit yaparız, ciddi deliller ararız, sıhhat kaynaklarına başvururuz. Zaten müçtehitler onu yapmış. Bize de o iş şu anda düşecek bir işte kalmamış zaten. Şu anda biz keşke yazılanları doğru anlayabilecek kadar bir ilmimiz olsa da, yani yoksa biz İmam-ı Azam'ın dediğini bile anlayamayız. O kadar onların üstün seviye. Biz şimdi işte Merginaniler, Mültekalar, işte Halebilerin yazdıklarını anlayabilsek, o da çok büyük bir iş. Onu da anlayan hoca pek kalmadı yani. O da pek kalmadı.
Öbür taraftan mezhebe lüzum yoktur. İstediğiniz ayete bakın mealden, istediğinize göre amel edin. Bu dinsizliktir ya. Nasihi var, mensuhu var, hükmü kalkmış ayeti var. Size bir misal vereyim. Geçenlerde Ankara'dan birisi ziyaretime geldi. Siyasetçi değil ha, hemen şimdiki yanlış anlamayın. Normal bir kardeş. Dedi ki hocam ne var? Ya benim bir arkadaşım var. Eskiden kötü yollardaydı, zina yapmış. Allah affetsin. Şimdi dedi tevbe etti, dönüş yaptı. Bizim kasetleri dinliyorlar, sohbetleri dinliyorlar. Çok dönüş var elhamdülillah. O bana yeter. Ben sizden dua bekliyorum.
Şimdi dedi bu kardeş dedi evlenmek istiyor. Evlensin dedim. Allah hayırlı mübarek yapsın. Ama nasıl evlenecek dedi. Niye dedim? E çünkü dedi illa zina edenle evlenmesi lazımmış dedi. Namuslu bir kadın kız alamazmış dedi. Niye dedim? Nereden çıktı dedim o? Ayet varmış dedi ya. Nerede dedim? Nur suresinde. Doğru var dedim. Var ama ayetin hükmü mensuh. Şimdi adamlara diyorlar ki arkadaşlar hocaların yorumlarına bakmayın. Hepiniz elinize bir meal alın, istediğiniz ayetten istediğiniz kararı çıkarın. Sen İmam-ı Azam mısın be? Bugün ben değil imam, bu kadar okudum ben. otuz beş kırk senedir bu işin içindeyim. Hem de en büyük alimlerden okudum ben. Fakat İmam-ı Azam'ın kendi buyurduğunu değil, ondan çıkaran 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 fıkıhçıların yazdıklarını bile anlamakta zorlanıyorum ya. Bizim ilmimiz nedir ya? Ha, dedim bak kardeş, biz bir meal ya hazırladık Efendi Hazretlerimizle beraber. Tefsirli meal. Tefsirsiz mealler çok sakıncalıdır, okunulmaz. İşte böyle sakatlığa gider. Tefsirli meal şart. Dipnot olacak ve parantez olacak. Bak dedim ayet. Allah Teala ne buyuruyor? Estaizu billah. Ez-zani la yenkihu illa zaniyeten ev müşrike. Ve zaniyetu la yenkihuha illa zanin ev müşrik ve hurrime zâlike alel müminin. Zina eden kadın mutlaka zina eden erkekle evlenmeli ya da şirk koşan biriyle evlenmeli. Efendim, ona keza zina eden erkek de ya zina eden kadın almalı ya şirk koşan bir kadın almalı. Başkalarını almaları haram kılınmıştır müminlere. Bu ayet. Baştan böyleydi. İşte mealcilerin düştüğü durum. Meale bakarsan bu ayeti görürsen yandın. Niçin? Biz onun altına dipnot koyduk. Ne diyor? Nur suresinin başka ayeti geldi. Ne ayeti? Estaizu billah. Ve enkihul eyâmâ minkum ve's-sâlihîne min ibâdikum ve imâikum. Efendim, içinizdeki bekarları, dulları her halü şartta evlendirin. O ayette genel evlendirme emri geldi. O genel ayet, umumi ayet bu hususi ayeti neshetti. Özel hükmü kaldırdı. Bundan sonra bir insan zina etmiş ama şimdi yuva kurmak istiyor, namuslu bir kadından evlenebilir. Ne demek yani? Evvelce zina etmiş olanlar öbür türlü efendim hiç yuva kuramazlar.
Şimdi çıkıyor Allah Resulüne, ashab-ı kiram Efendimiz'e iftira ediyor. Diyor ki on beş tane sahih hadis var. Bu ne demek kardeşlerim? Şu demek. Ey Müslümanlar!
Hazreti Peygamber'e, onun sözlerini aleyhisselama itibar etmeyin. Bana gelin, bana itibar edin. Çünkü onun ona var dediğiniz hadisleri uydurma işte. Eğer bu hadisler uydurma olunca ne yapacaksınız? Fıkıh kitaplarınız var sizin, ciltler dolusu, Sarahsiler, Fethül Kadirler, Mecmular Şafii mezhebinde Muğniler. Onlardaki o fetvalar nereye dayanıyor? O hadislere dayanıyor. O hadislerden bu müçtehitler o ahkamı çıkarmışlar, istinbat etmişler. Eğer bu hadisler uydurmaysa bu fıkıh kitaplarının tamamı şüphelidir, hepsini çöpe atacaksınız. Fıkıh diye bir şey yok. Tefsirler, o tefsirleri yaparken bu hadislere itimat etmişler. Onları kaldıracaksınız, bunları çöpe atacaksınız. Böyle bir şey yok diyeceksiniz. Çünkü uydurma olunca kapı buraya gidiyor yani. Bu Kur'an Müslümanları çıktılar. Diyorlar ki efendim biz Kur'an'a göre işte ayet okuyoruz. Alıyorlar oradan bir ayet, buradan bir ayet çeviriyorlar. İşte Kur'an diyorlar, Kur'an'a göre yaşayın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki يُوشِكُ الرَّجُلُ مُتَّكِئًا عَلَى اَرِيكَتِهِ. Yakında göreceksiniz adamlar payelerini, akademik kariyerlerini alacaklar. Koltuklarına oturacaklar. Ben demiyorum. İbn-i Mace rivayet ediyor. Sahih bir hadis. Oturacaklar koltuklarına. Onlar diyecekler ki on beş tane sahih hadis var. Geçen hafta geldi adam, konferans verdi, konuştu. Konuşmuş yani. E on beş tane hadis var sahih. Benim hadislerim okunduğu zaman فَيُحَدَّثُ بِحَدِيثٍ مِنْ حَدِيثِ فَيَقُولُ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ كِتَابُ اللّٰهِ عَزَّ وَجَلَّ. Diyecekler ki Kur'an bize yeter, sizinle bizim aramızda Allah'ın kitabı var. فَمَا وَجَدْنَا ف۪يهِ مِنْ حَلَالٍ اسْتَحْلَلْنَاهُ. Kur'an'da neyi helal bulursak onu helal kabul ederiz. وَمَا وَجَدْنَا ف۪يهِ مِنْ حَرَامٍ فَحَرَّمْنَاهُ. Kur'an'da ne haram onu haram olarak ilan ederiz. Başka bir şey tanımayız diyorlar. Reddediyorlar bütün hadisleri. Kimisi açıkça reddediyor. Kimi diyor ki sahih hadis yok ki on beş tane var. Kimisi de böyle reddediyor. Allah Resulü ikaz ediyor, buyuruyor, tembih ediyor. Ela innema harrama Rasulullahi misluma harramallah. Allah Resulü'nün haram kıldığı Allah'ın haram kıldığı gibidir. Ben demiyorum. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar. O halde ve izâ qîle lehum lâ tufsidû fil ard kâlû innemâ nahnu muslihûn. Onlara deniyor ki ya yapmayın, ifsad etmeyin. Biz sizi biliyoruz. O zor zamanlar vardı. Bu milletin çocuklarını başörtü takıyor diye okula almadılar.
Fakültelerde mescitleri kapattılar. Oraları depolar haline getirdiler. Madem sizin bu kadar yüreğiniz var, bu kadar cesaretiniz var, Ebu Hanife'ye meydan okuyorsun, Buhari'ye meydan okuyorsun, Müslim'e meydan okuyorsun. on beş yıl önce çıkıp o küfür yobazlarına karşı başörtüsü Allah'ın emridir, Kur'an'ın emridir, bu mescitleri kapatamazsınız, bunları kapatanlar zalimlerdir deyip neden meydan okuyamadın? Neredeydin o zaman? Ebu Hanife'yi savunmasız buldun, İmam Buhari'yi savunmasız buldun, Müslim'i savunmasız buldun, meydan okuyorsun, öyle zannediyorsun değil mi? İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Bu mürciyesi, cebriyesi, kaderiyesi vesairesi ne adamlar geldi. Bunlar o kadar basit ki on beş tanesini üst üste koysanız vallahi hiçbiri Mutezile'nin adamlarının çeyreği yapmazlar, o kadar basit. Ehli sünnet nasıl onları yuttu, bunları da yutar. İstedikleri yerde, istedikleri adamla, istedikleri kitaplarla gelsinler Allah'ın inayetiyle. Bir münazarada on dakikadan fazla duramazlar. Çünkü bir tane hadis, on tane, yirmi tane hadis bilmez bunlar. Böyleler.
Sizin esbab-ı nüzul dediğiniz son, son derece son derece zayıf, asla e, güvenilmesi son derece zayıf olan sebeplerdir.
Anlaşılması ve hikmete. Elimizdeki kitap nereden geliyor hocam?
Bak bu Allahü Teala'nın esbab-ı nüzul dediğiniz ve, ve Kur'an-ı Kerim.
Hayır, elimizdeki metin nereden geliyor? Kimlerin yazmasıyla bizim elimizde şu anda? O esbab-ı nüzulü rivayet eden sahabe-i kiramın ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Allah.